Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede ikileme eylemsinin anlamını etkileyen belirteçtir. İkileme ağır ağırdır ve düşünmeye, düzeltiyorum, düşmeye fiilimsini etkilemiştir. Nasıl düşmeye? Ağır ağır düşmeye. Demek ki e, bu doğrudur. B. İkinci cümlede birleşik yapılı birden fazla sözcük kullanılmıştır. Bahsetmek ve tahmin etmek birleşik yapılı sözcüklerdir. Doğru. C. Üçüncü cümlede edat ve bağlaç bulunmaktadır. Üçüncü cümlede kadar edattır ve bağlaçtır. Doğru. D. Dördüncü cümle bağımsız sıralı cümledir. Gözlerim yaşarıyor. Şarkı bittiğinde sessizce utanarak kutuya birkaç lira bırakıyorum. Yaşarıyor yüklem, bırakıyorum yüklem. Yaşaran ne gözlerim özne. Buradaki özne bendir. Demek ki öge ortaklığı yok. Yani cümle bağımsız sıralı cümledir. Doğru. E. Beşinci cümlenin yüklemi haber kipiyle çekimlenmiştir. Olmamalı, malı meli gereklilik kipidir ve haber kipiyle değil de e, yüklemin dilek kipiyle çekimlendiğini görmekteyiz. Cevap E'dir. Bu parçadan numaralanmış cümleler ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede çıkarmanın sözcüğünde birden fazla yapım eki vardır. Çıkarma kelimesi çıkmaktan çıkarmak, çıkarma şeklinde oluşmuştur. Bakın bu fiilden fiil yapım ekidir. Bu da fiilimsi eki, fiilden isim yapım ekidir. Doğru. B. İkinci cümlede uykuya sözcüğünde ses düşmesi olmuştur. Sözcüğü incelediğimizde uyumaktan uyku, demek ki buradaki u ünlü düşmesine örnektir. C. Üçüncü cümlede ekmek türlü, e, türkülerinin nameleri sözü zincirleme ad tamlamasıdır. Evet, ekmek türkülerinin nameleri üç isimden oluştuğu için zincirleme ad tamlamasıdır. D. Dördüncü cümlede her sözcüğü belgisiz sıfattır. Bakınız her düğün evinde dendiğine göre her sözcüğü düğün evi isim tamlamasını belirtmiştir ve belgisizlik bildirmektedir. Doğru. E. Beşinci cümlede parlayan sözcüğü bir isim tamlamasının tamlayanını nitelemektedir. Bakalım bunu damadın parlayan gözlerinden e, bize de e, biri gözlerinden de biliriz. Bakalım parlayan sözcüğü gözleri nitelemiştir. Yani bu tamlayan değil, tamlanandır. Damadın gözleri şeklinde. Bu yanlış olmuştur. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A.
Birinci cümle şartlı birleşik cümledir. Lise yıllarımdaki denemelerimi saymazsam ilk ciddi yazma tecrübemi yirmi beş yıl önce yaşadım. Yüklem var ve şart kipi kullanılmış. Demek ki bu bir şartlı birleşik cümledir. B. İkinci cümlenin ögeleri zarf tümleci, özne, nesne ve yüklem şeklinde sıralanmıştır. Gazetede çalışıp çalışmamamın, çalışmamamın uygun olup olmadığını görmek için buraya kadar zarf tümlecidir. Yayın yönetmeni öznedir. Sinema ile ilgili bir örnek yazı istemişti. Örnek yazıya kadar olan bölümde nesnedir. Yani zarf tümleci, özne, nesne ve yüklem şeklinde sıralama doğrudur. C. Üçüncü cümlede birden fazla ilgeç kullanılmıştır. Kısa zamanda tıpkı filmlerdeki gibi gibi ilgeçtir, edattır yani. E, buruşuk kağıt yumaklarıyla, yumaklarıyla ile ekleşmiş halde edata örnektir. D. Dördüncü cümlenin yüklemi edilgen çatılıdır. İşe alındım, almak alınmak olmuştur ve başkası tarafından olduğu için edilgendir. E. Beşinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Hem gazetenin televizyon ile ilgili bölümünü hazırlıyor hem de ara sıra sinema yazıları yazıyordum. Evet, burada bir hem hem bağlacı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla cümle bağımlıdır. Yani öge ortaklığı vardır. Örneğin ben öznesi ortaktır. Ancak bağımlı bağlı cümledir. Sıralı değildir. Cevap E. Bu dizelerde çekimli fiil, sıfat fiil, adlaşmış sıfat ve ek eylem türlerinden hangilerine örnek yoktur? Evet, çekimli fiil dizelerde bulunmamaktadır. Demek ki çekimli fiile örnek yok. Sıfat fiil var mıdır? Çektiği, çırpındığı, attığı, gördüğü, sonra sevdiklerin, ettiklerin hepsi dık tik sıfat fiil ekiyle oluşturulmuş sözcüklerdir. Vardır. üç. Adlaşmış sıfat. Bu sıfat fiiller aynı zamanda adlaşmış sıfata örnektir. Çünkü niteleme yapmamıştır. Ee, ek eylem var mıdır? Evet. Ağırsın örneğin ağırsın da ek eylemin geniş zaman şeklini görmekteyiz. Bu da vardır. Yalnız bir yoktur. Cevap A'dır. Bu dizelerle ilgili olarak zincirleme isim tamlaması vardır. Türemiş yapılı yüklem kullanılmıştır. İlk dize bağımlı sıralı cümledir. Yargılarından hangileri söylenemez? Dizelerimizi okuduğumuzda soğuk sularından içtim, serinledim. Çağlayan bir nehrin sesini dinledim. Zincirleme isim tamlaması bulunmamaktadır. Ee, burada geçen nehrin sesi belirtili isim tamlamasıdır. Çağlayan sıfattır. Dikkat edelim. iki. Türemiş yapılı yüklem kullanılmıştır. Örneğin serinledim kelimesi serinden serinlemek olmuştur. Yani yapım eki aldığına göre e, isimden fiil yapım eki. Bu türemiş yapılıdır. Bu doğru. E, üç. İlk dize bağımlı sıralı cümledir. Evet, içtim yüklemdir. Serinledim yine yüklemdir. Bu bir sıralı cümledir. Ben öznesi her ikisinde de ortak kullanılmıştır. Her iki yüklem tarafından da. Yani bağımlıdır. Bu da doğru. Yalnız bir yanlıştır. Söylenemez. Cevap A'dır.
Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde altı çizili sözlerle ilgili ayraç içinde verilen açıklama yanlıştır? A. Zor koşullar altındayken kimse kendi çıkarını düşünme bencilliği göstermemeli. Tasarlama kipiyle çekimli fiil. Evet, malı meli gereklilik kipidir ve tasarlama kiplerindendir. Doğru. B. Genç yaşına rağmen sorunlarla mücadele etmede çok sabırlıydı. Bir edat sıfat tamlamasına bağlanmıştır. Evet, bakınız, e, e rağmen edatı genç yaş sıfat tamlamasına e hal ile bağlanmış. Doğru. C. Gecenin sessizliğinde sevdiği bir şiiri okumak ne büyük bir keyif, ne büyük keyifti. Bağ fiille zaman zarfı kurulmuştur. Burada gecenin sessizliğinde bağ fiil yoktur. Zaman zarfı mıdır? Evet, ama bağ fiil söz konusu değildir. D. Eşyalarını bir düzen içinde tutmayı hiç beceremedi. Yeterlik birleşik fiilinin olumsuzu beceremedi. Evet, doğrudur. Olumlusu da becerebildi. Demek ki bu da yani doğru. E. Okuduğum kitaplarda beğendiğim cümlelerin altını çizmek alışkanlığımdır. Cümlenin öznesi alışkanlığımdır. Yüklem. Ne alışkanlığımdır? Okuduğum kitaplarda beğendiğim cümlelerin altını çizmek öznedir. Cevap C'dir.
Cümleyle ilgili hangisi söylenemez diye sorulmakta. Tarih boyunca gayret göstermeden yaşayanlar arasında isim bırakmış tek bir insan yoktur. Nerede yoktur? Tarih boyunca gayret göstermeden yaşayanlar arasında yoktur. Burası dolaylı tümleçtir. Ne yoktur? İsim bırakmış tek bir insan. Burası öznedir. Yoktur yüklemdir. Öznemiz isim bırakmış tek bir insan ifadesidir. Öznemiz sıfat tamlamasıdır. Nasıl insan? Tek bir insan, isim bırakmış insan diye düşünebiliriz. A'yı doğrularız. Yüklem dışında yaşayanlar göstermeden gibi fiilimsiler olduğu için birleşik yapılı bir cümledir diyebiliriz. Yaşayanlar ismi düştüğü için adlaşmış bir sıfattır diyebiliriz. Türemiş yapılı sözcükler olduğunu söyleyebiliriz. Yaşayan kelimesi yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşayan türemiştir. Bırakmış, bırakmaktan bırakmış, türemiştir diyebiliriz. Fiilimsi fiile getirmiş olduğumuz özelliklerle yaptığımız isim sıfat zarflara vermiş olduğumuz karşılıktır. Göstermeden zarf fiil, yaşayan sıfat fiildir fakat burada isim fiil kullanılmamış. Bırakmış da sıfat fiildir. Doğru cevap D'dir.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? A. Birinci cümledeki kendi şehrimde sözü tamlayanı dönüştürücü zamir olan ad tamlamasıdır. Evet, tek kendi şehrim bir belirtisiz ad tamlaması yapısındadır. İyelik eki kullanılmış ama tamlayan eki yok. Bu doğrudur. B. İkinci cümledeki bu şehrin hüzünlü sokaklarında sözü zincirleme ad tamlamasıdır. Yanlış, çünkü şehrin sokakları belirtili isim tamlamasında bu sözcüğü tamlayanın, hüzünlü sözcüğü de tamlananın sıfatlarıdır. Sıfatlar çıkarıldıktan sonra şehrin sokakları belirtili isim tamlamasına örnektir. Zincirleme tamlama yoktur.
C. Üçüncü cümledeki seviyordum sözcüğü şimdiki zamanın hikayesi birinci tekil kişi ile çekimlenmiştir. Evet, şimdiki zamanın hikayesi ve ben anlamına veren seviyordum M şahıs eki doğru. D. Dördüncü cümledeki yalnızlığımı sözcüğünde birden fazla yapım eki vardır. Kelimeyi incelediğimizde yalından yalınız ve yalnızlık olmuştur. Evet, isimden isim, tekrar isimden isim. Demek ki bunlar yapım eki olduğu için bu da doğrudur. E. Beşinci cümledeki adım adım ikilemesi zarf görevinde kullanılmıştır. Cümlemize bakmamız lazım. Adım adım sokakları geçiyordum. Adım adım ikilemesi geçiyordum fiilini etkilediği için zarftır. Doğru. Cevap B. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle devrik isim cümlesidir. Bir takım imgeler üzerinden yazmamı gelenekle e, gelenekle irtibat kurma çabası olarak da okumak mümkün şüphesiz. Bu cümlenin yüklemi mümkün. Yüklem isim soylu sözcük ve sonda değil. Demek ki devrik isim cümlesi doğru. B. İkinci cümlede yüklemde yardımcı eylem kullanılmıştır. Bakınız, itiraz etmem. Evet, etmem yardımcı eylemdir. Doğru. C. Üçüncü cümlede sıfat tamlaması bulunmaktadır. Fakat bizim meselemiz hiç şüphesiz başka olmalı. Burada tek tamlama bizim meselemizdir. Bu da isim tamlamasıdır. Bu cümlede sıfat tamlaması yoktur. D. Dördüncü cümlenin yüklemi edilgen çatılıdır. Gelenekle irtibat kurmak tek başına bir çözüm olarak benimsenemez. Evet, benimsemek, benimsenmek L N var ve başkası tarafından anlamından dolayı e, yüklem edilgen çatılıdır. Doğru. E. Beşinci cümlede edat vardır. E, beşinci cümleyi okuduğumuzda göre sözcüğünün edat olduğunu görmekteyiz. Cevap C'dir.
İnsanların düşünme zahmetinden kurtulmak için yapamayacakları hiçbir şey yoktur. Cümlede hangisi yoktur diye soruluyor. Belgisiz sıfat ismi belgisizlik anlamıyla tamamlayan sıfatlara vermiş olduğumuz karşılıktır. Hiçbir şeydeki hiçbir belgisiz bir sıfattır. Şey belgisiz bir zamirdir diyebiliriz. Yoktur diyor, bu bir isimdir. Tur eki isim yüklem yaptığı için eki eylemdir. İyelik eki almış isim tamlanan eki, yani ismin kime ait olduğunu bildiren ek. Düşünme zahmetindeki i eki iyelik ekidir. İnsanların yapamayacakları yine iyelik ekidir. Belirtme durumu eki ise eklenmiş olduğu ismi belirtili nesne yapan I, I, U, Ü ekidir. Zahmeti iyelik eki, yapamayacakları iyelik eki demiştik. Zaten başka bir i eki yoktur. Belirtme durum eki yoktur. Doğru cevap E'dir.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle bağlı cümledir. Özellikle sanatla meşgul olan insanların başka insanlardan farklı olarak ayrı ayrı ve çok özel birer hazır, e, hatırlanma biçimleri vardır sanki. Bu bir bağlı cümle değildir. Çünkü bir tane yüklem var. Bağlaçlar kullanılmış ama bu bağlaç e, bağlı cümle oluşturmamıştır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. B. İkinci cümlede birden fazla ad tamlaması kullanılmıştır. En azından bizim belleğimizde, bizim belleğimiz ad tamlamasıdır. Muhafaza edilen bazen gözümüzün önünden, gözümüzün önü yine ad tamlamasıdır. Bu doğru. C. Üçüncü cümlede birden fazla yapım eki almış bir sözcük vardır. Van Gogh da Picasso da batılı birer ressamdır. Batılı sözcüğünü incelediğimizde batmak fiiline e, I, I yapım eki getirilerek oluşturulmuştur. Sonra bu tekrar yapım eki almıştır. Yani batmaktan batı, batıdan batılı şeklinde oluşmuştur. Birden fazla yapım eki vardır. Doğru. D. Dördüncü cümlede şart kipiyle çekimlenmiş yan cümle bulunmaktadır. Okuyalım. Avrupa'nın farklı ülkelerinde de yetişseler, evet yetişseler şart kipi. Sonuç olarak Batı kültürünün eseri, eseridirler. Bu da doğru. E. Beşinci cümlede birden fazla belgisiz zamir vardır. Kendi içlerinin derinliğini birisi belgisiz zamirdir renkte, diğeri biçimde araştırarak belirlenmiştir ve böyle olması da ne kadar doğaldır. Birisi ve diğeri belgisiz zamire örnektir. Cevap A'dır.
Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci cümlemizde e, kültürün temel unsuru araya sıfat girmiş bir belirtili isim tanımlaması vardır. İkinci cümlemizin yüklemi hakkıdır ifadesi isim olduğu için isim cümlesi oluşturmuştur. Dördüncü cümlemizin yapı olarak baktığımızda dökülür ve aktarılır cümleler bağlaçla bağlandığı için bağlı cümledir. Son cümlemize baktığımız zaman e, kaybeden sıfat fiil olarak zarf fiildir. Sıfat ile bağ fiil bulunan parçasıdır. Dilin bir parçasıdır. Eylem cümlesidir diyemeyiz. Diğerlerini doğrulayabiliyoruz. Üçüncü cümlemize de bakabiliriz. Bakmadık ona. Dil, duygu ve düşüncenin kalıbıdır. Duygu ve düşüncenin kabı parçalanmaz bir bütün olduğu için tek bir ögedir. Ne? Dil, özne yüklemden oluşmaktadır. Bunu da doğruluyoruz. Bir tek E kalıyor. E'de eylem cümlesi demiş ama yüklemimiz parçasıdır ifadesi olduğu için isim cümlesidir. Doğru cevap E'dir. Dil bilgisi açısından incelendiğinde cümleyle ilgili hangisi söylenemez diye sorulmakta. Ee, özne dolaylı tümleç yüklemden oluşuyor? Yetişkinlerin kirlenmiş boğucu dünyasından ürken Peter Pan, çocuk masumiyetini, saflığını koruyabildiği bir coğrafyaya inanmazsan inanma adasına kaçar. Kim kaçıyor? Peter Pan kaçıyor. Özne. Nereye kaçıyor? Coğrafyaya kaçıyor. Dolaylı tümleç. İnanmazsan inanma adasına kaçıyor. Yüklem.
Özne, dolaylı tümleç yüklemden oluşuyor. Bu doğrulanıyor. Arasına sıfat girmiş belirtisi tanımlaması var mı peki burada? E, yetişkinlerin kirlenmiş boğucu dünyası. Yetişkinlerin dünyası araya sıfatlar girmiş olduğunu görüyoruz. Belirtili olduğunu görüyoruz. Hem sıfat fiil hem zarf fiil kullanılmıştır denilmekte. Kirlenmiş dünya sıfat fiil. Ee, zarf fiil var mı diye baktığımız zaman burada zarf fiil kullanılmış. Ara söz dolaylı tümleç görevinde mi kullanılmıştır? Evet, ara sözümüz inanmasına inanmadasına dolaylı tümleçtir. Niteleme belirtme sıfatı var mıdır? Boğucu dünya niteleme sıfatı, ürken Peter Pan niteleme sıfatı, bir coğrafya belirtme sıfatı olduğu için vardır. Burada zarf fiil kullanılmamış. Doğru cevap C'dir. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Birinci cümlemizi incelediğimizde birleşik bir isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Belliydi, yüklem, çıkardığı fiilimsi, onarıp fiilimsi olduğu için. İkinci cümlemize baktığımız zaman vardı, girmiyordu. Yüklemler, cümleler V ile bağlandığı için bağlı cümledir. Dördüncü cümlemize baktığımız zaman e, tertemizdi, yıkanmış, süpürülmüştü. Eylemlerimiz yıkanmış ve süpürülmüştü. Edilgendir, iş yapan belli değildir. Son cümlemize baktığımız zaman ateşin üzerine, üzerinde dolaylı tümleçtir ve isim tanımlasıdır. Gelelim üçüncü cümlemize. Burada çatının üstündeki rüzgarın sesi, kumsala vuran denizin sesini anımsatıyordu. Çatının üstü isim tanımlaması ki ile sıfat olmuş. Rüzgarın sesi isim tanımlaması, bunlar belirtili. Denizin sesi yine belirtilidir. Zincirleme yoktur. Doğru cevap C'dir. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Birinci cümlemizin yüklemi alırdı ifadesidir, eylemdir. Beni ifadesi nesnedir, kişi zamiridir. İkinci cümlemizin yüklemi büyük bir zevkli ifadesidir, bir söz öbeğidir, sıfat tanımlamasıdır. Üçüncü cümlemizde sokar ve takardım yargıdır. Cümleler birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümledir. Beşinci cümlemize baktığımız zaman girerdi ve bilmezdim kelimeleri yargıdır, eylemdir. Geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir. Bunlar söylenebilir. Dördüncü cümlemize baktığımız zaman yüklemimiz sanırdım ifadesidir. Sanmaktan sanır idim diyelim. Buradaki geniş zamanın hikayesini görmekteyiz. Yüklem basit çekimli değil birleşik çekimli olduğu için D seçeneği yanlıştır. Doğru cevap D'dir.
Hangisi yoktur diye sorulmakta. Belirtili belirtisiz at takımları, orman gezileri belirtisiz, ağaçların altı belirtili olduğu için vardır. Gezmekten gezi yapım eki, geziler ini çekim ekleri, Ee, eş, eşlik, yapım eki eşliğinde çekim ekleri olduğu için yapım eki çekim eki almış kelime birden fazla vardır. İsim fiil ekiyle çekimlenmiş, oluşturulmuş eylemsi dolaşmak ifadesiyle örneklendirilmiştir. İyelik ve durum eki almış kelime gezileri, onun gezileri iyelik ekidir. İkinci i'miz ise durum ekidir, vardır. Burada bir tane sever kelimesi var çekimli fiil olarak, çekimli eylem olarak başka çekimli eylem kullanılmamış. Doğru cevap A'dır. Parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez diye sorulmakta. Yüklemlerimize baktığımızda demekten denmek, atmaktan atılmak, getirmekten getirilmek, L N almış edilgen hale gelmiş, iş yapan belli olmadığı için edilgendir. Bu notlar işaret sıfatıdır. Hem yapım hem çekim eki almış sözcüklere baktığımız zaman gerçeklik yapım eki E çekim ekidir. Olmaktan olay yapım eki ları çekim ekidir. Gözlemekten gözlem yapım eki lerini çekim ekidir. İzden izlemek, izlenmek, izlenim yapım eki lerini çekim ekidir. Birçok örneği var. Zincirlemesinin tanımlaması günlük notlarının başı zincirlemesinin tanımlamasıdır. Sıralı cümle oluşturulmamış, örneklendirilmemiş. Doğru cevap E'dir.